Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayız. Şimdi sizlere birinci sınıf iki basamaklı sayılarda çıkarma işlemini göstereceğiz.
Evet, 75 sayısından 53 sayısı çıkıyor. Biz çıkarma işlemine nereden başlıyorduk?
Birler basamağından başlarız.
Evet, 75 sayısının birler basamağında 5 var. 53 sayısının birler basamağında 3 var. O zaman 5'ten 3 çıkıyor.
Elimizi 3 yaparız. Geriye doğru sayarız.
Evet.
4, 3, 2.
Sayalım. Evet. 5'ten 3 çıktı. 2. Birler basamağının altına yazdım. Sıra onlar basamağına geldi. Onlar basamağında 7 ve altında 5 var. 7'den 5 çıkarıyorum.
Elimi 5 yaparım. 7'den geriye doğru sayarım.
Evet.
Hemen sayıyorum.
Evet.
6, 5, 4, 3, 2.
Evet. Sonucumuz 22. Çıkarma işleminde ilk sayımız neydi? Ne diyorduk?
75 sayısı eksildi.
75 sayısı
Çünkü cebimde 75 tane bilye vardı mesela. 53 tanesini arkadaşıma verdim.
Evet.
Eksildiğine göre o zaman o sayı eksilen.
Evet. Peki 75'ten biz 53 sayısını ne yaptık?
Çıkardık. Çünkü arkadaşıma verdiğim bilye sayısıydı. Çıkan olacak.
Evet.
Çünkü ona verdim. Bende değil artık. Benden çıktı. Ona gitti. O zaman o çıkan olur.
53 sayısı da çıkan. 75 sayısından 53 sayısını çıkardık. Sonucumuz 22. 22 ne olur çıkarma işleminde?
Şimdi benim cebimde 75 tane bilye vardı. Bu eksildi ve çıktı. Yani 53 tane çıktı. Çıktıktan sonra da geriye benim cebimde 22 tane kaldı.
Evet.
Yani kalandır. Ya da fark diyebiliriz.
Yani evet. O zaman bir çıkarma işleminde biz üstteki sayımız eksilen, eksilenden çıkan ve sonucumuza da biz fark diyoruz.
Evet. Çıkan fark deriz.
Kalan. Şimdi birlikte işlemlerimizi yapalım. 45 sayısından 24 sayımız çıkacak. Önce evet, nereden hangi basamaktan başlıyorduk?
Öncelikle 4'ten 2'yi çıkartırım. İlk başta onlar basamağından başlamalıyım.
Peki çıkarma işlemine ve toplama işlemine biz hangi basamaktan başlıyorduk?
Toplama işlemiyle aynı mı olacak?
Evet, hangi basamaktan?
Ha, o zaman anladım. Toplama işlemini öğrenmiştim çünkü ben. Birler basamağından başlamam lazım.
Evet. 45 sayısının birler basamağında hangi sayı var?
5 var.
24 sayısında o zaman 5'ten kaçı çıkaracağız?
4 var. 4'ü çıkaracağız.
4'ü çıkarıyoruz. Evet, 5 aklımızda, 4'ü geriye doğru içinden sayarak çıkarıyoruz. 5'ten 4 çıkıyor. 4, 3, 2, 1. Birler basamağının altına yazdım. Şimdi sıra hangi basamakta?
Onlar basamağında.
Evet. Onlar basamağında da 4, altında 2 var. Yani 4'ten 2'yi çıkarıyorum.
2 çıktı.
Sonucumuz 4'ten 2'yi çıkardım. Geriye doğru sayarak yapıyorum. 3, 2. Evet, sonucum yani fark kaçmış?
21.
21. Evet, şimdi 73 sayısından 40 sayısını çıkarıyorum. Peki hangi basamaktan başlamamız gerekiyor?
Tabii ki birler basamağından başlayacağız.
Evet.
3'ten 0'ı çıkaracağız. 0'ın hiçbir etkisi yok orada. 3 aşağı direkt iner.
Evet. 3'ten 0 çıktı.
3 kalır.
3 kaldı. Şimdi hangi basamaktayız?
Şimdi onlar basamağındayız. Evet, burada da 4'ten 3'ü çıkaracağız.
Evet. Peki onlar basamağında hangi sayı var şu an?
7 ile 4 var.
O zaman ne yapmam gerekiyor?
Ay, ben yanlış söylemişim. 7'den 4'ü çıkaracağım.
Evet. Evet. Basamaklar alt alta yazılıyor, değil mi?
Evet.
O zaman birler basamağını yaptım. 3'ten 0 çıktı. 3 kaldı. Birler basamağının altına yazdım. Şimdi sıra onlar basamağında. Onlar basamağında hangi sayılarım var? 7, altında 4 yazıyor. O zaman 7'den 4'ü çıkarmam gerekiyor.
4 çıktı.
Geriye doğru sayarak yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz.
Evet.
6, 5, 4, 3.
Evet. Sonucumuz kaçmış?
33.
33. Evet, sıradaki sayıyı yaptırır mısın bana? İşlemi.
Öncelikle birler basamağından başlamam gerekiyor.
Evet.
6'dan 4'ü çıkaracağım. Çünkü aşağıdaki sayıdan yukarıdaki sayıyı çıkaramam. Az önce onu öğrendim.
Evet.
Elimi 4 yapıyorum. Geriye doğru sayıyorum.
Evet.
5, 4, 3, 2 kalır. Şimdi sıra onlar basamağında.
Evet.
Yani 7'den 1'i çıkaracağım. Elimi 1 yapıyorum. Bir tane geri sayıyorum. 6 kalır. Yani cevabımız 62 olur.
Evet. Çıkarma işleminde sonuç neydi? Fark. Farkımız 62. Peki buradaki sayımız 53'ten 42'yi çıkarıyoruz. Biraz önce dersimizin başında söylemiştik. Çıkarma işleminde ilk sayımız neydi söyler misin?
53 sayısı eksilen, 42 sayısı çıkan.
Evet. Çıkan.
Evet.
Çıkarma işlemine nereden başlayacağız?
Eksilenden başlayacağız. Yani birler basamağından başlayacağız. 3'ten 2'yi çıkaracağız.
Evet. 3'ten 2 çıktı. Geriye doğru sayalım. 2, 1. Sıra onlar basamağına geldi. Onlar basamağında 5 ve altında 4 sayımız var. 5'ten 4'ü çıkartıyorum. 1. Farkımız 11. Evet, 78'den 34 sayısı çıkarılıyor. Yaptırabilir misin?
Öncelikle birler basamağından başlamalıyım. Toplamada da böyleydi çünkü.
Evet.
8'den 4'ü çıkaracağım. Elimi alttaki sayı kadar yaparım. Yani 4 yaparım. 8'den geriye doğru sayarım. Tabii ki burada 8'i saymıyorum. Yani 8 deyip parmağımı kapatmıyorum.
Evet, çok güzel.
Evet. Öğrenmişim ben bunu. 7, 6, 5 ve 4 kalır.
Evet.
Daha sonra onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağında 7'den 3'ü çıkaracağım. Elimi hemen 3 yapıyorum ve geriye doğru sayıyorum. Tabii ki burada yine 7'yi söylemiyorum.
Evet.
6, 5 ve 4. Yani cevabımız 44 olur.
Evet, cevabımız 44. Evet, sıra geldi 65 sayısından 23 sayısını çıkarmaya. Yine birler basamağından başlıyorum. Üstteki sayıdan alttaki sayıyı çıkartıyorum. 5'ten 3 çıkıyor. Elimi 3 yaptım. Geriye doğru içinden 5'in 3 tane alıyorum. Bir tane aldım 4. Bir tane daha aldım 3. Bir tane daha aldım 2. Şimdi sıra onlar basamağında. Onlar basamağımızda 6. Altında 2 var. 6'dan o zaman 2'yi çıkartıyorum. Elimi 2 yaptım. 6'nın içinden 2 tane alıyorum. 6'dan 1 çıkardım. 5. Bir daha çıkardım. 4. Yani 6'dan 2'yi çıkarmış oldum. Sonucum 42. Sırada 56 sayısından 23 sayısı var. Tekrar hatırlayalım. 56'ya çıkarma işleminde ne demiştik?
Eksilen
Evet, 23 sayısına çıkan.
çıkan demiştik.
Neyi bulmam gerekiyor benim?
Farkı.
Evet, çıkarma işleminde farkı bulmam gerekiyor. Yapalım. 6'dan 3'ü çıkartıyorum.
Elimi 3 yaparım. Geriye doğru sayarım.
Evet.
Yapıyorum hemen. Tabii ki 6'yı saymayacağım burada. 5, 4 ve 3. 3 kalır. Sonra onlar basamağına geçerim.
Sıra. Evet.
Burada da 5 ile 2'yi topladım, 7 eder.
Peki hangi işlemdi bir bakalım.
Özür dilerim, ben şaşırmışım. Çünkü orada yanılmışım. Ben işleme bakmalıydım. Demek ki burada önemli olan hangi işlem olduğuna mutlaka bakmalıyız.
Evet.
Ben toplama olduğunu düşündüm bir anda. O yüzden toplama yaptım ama işlem çıkarma işlemi olmalı. O zaman 5'ten 2'yi çıkardığımda elimi 2 yaparım. Geriye doğru sayarım. 4 ve 3.
Evet. Evet.
Yani cevabımız 33 olur.
Evet, o zaman biraz önceki yapılan hatayı yapmamak için bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor?
İşlemin işaretine dikkat etmeliyiz.
Hangisi olduğuna. Evet, işaretimiz hangisi, toplama mı, çıkarma mı? Evet, sıradaki işlemimiz 42 sayısından 31 sayısını çıkartıyoruz. Yine birler basamağından başlıyorum. Birler basamağında 2, aşağıda 1 var. 2'den 1'i çıkartıyorum. Geriye doğru saydım. 1. Sıra onlar basamağında. Onlar basamağında 4.
Altında 3 sayısı var. 4'ten 3'ü çıkarıyorum. Bir tane gitti 3. Bir tane daha gitti 2 ve bir daha gitti 1. Sonucum 11. Evet, sıradakini yapalım. 74 sayısından 52'yi çıkaralım.
Şimdi burada öğrendiklerimi ben anlatmak istiyorum. Şimdi burada 74 sayısı eksilen, 52 sayısı çıkan ve bulacağımız sonuçta fark oluyor.
Evet. Evet.
Öncelikle çıkarma işlemine başlamam gereken basamak birler basamağı, yani 4'ten 2'yi çıkartırım.
Evet.
Elimi 2 yaparım. 4'ten geriye doğru sayarım. 3, 2, 2 kalır. Daha sonra onlar basamağına geçerim.
Birler basamağının altına yazdım.
7'den 5'i çıkaracağım. Elimi 5 yaptım. 7'den geriye doğru sayıyorum.
Evet.
6, 5, 4, 3 ve 2 kalır. Yani cevap 22 olur.
Evet. Yani farkı bulmuş olduk.
Farkı bulmuş oldum.
Evet, sıradaki sayımız 94'ten 51 sayısını çıkartıyorum. Birler basamağından başladım. 4'ten 1 çıkardım. 3. Birler basamağının altına yazdım. Şimdi sıra onlar basamağında 9'dan 5'i çıkartıyorum. Elimi 5 yaptım. 9'dan 5'i çıkartıyorum. 8, 7, 6, 5, 4. Evet, sonucum 43.
Hani onlar basamağının altında sayı yoktu da direkt aşağı düşüyordu. O çıkarma işleminde olur mu olmaz mı?
Evet, olur ama onlar basamağının altında buradaki işlemlerin hepsinde rakam var. Şimdi o zaman bir tane örnek yapalım öyle.
Bunu ben anlatmak istiyorum çünkü yuvarlama çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Şimdi birler basamağında 5 var. 5'ten 4'ü çıkaracağım. Elimi 4 yaptım.
Evet.
5'ten 4 çıktı. Hemen sayıyorum geriye doğru. 4, 3, 2, 1. 1 kalır. Daha sonra orada 6 var. Evet, o 6'nın ayağı takıldı. Yine aşağı doğru düştü. Yuvarlandı. Çünkü altında herhangi bir sayı yok. Ve 6 direkt aşağıya düştü. Yani cevabımız 61 olur.
Evet, gördüğün gibi 65'ten 4'ü çıkarmak için yine basamakları aynı alt alta yazdım. Birler basamağında 5, altında 4'ü çıkarmam gerekiyor. 5'ten 4'ü çıkardım, 1. Sıra geldi onlar basamağına. Onlar basamağında üstte 6 var ama aşağıda 6'dan çıkacak herhangi bir sayım olmadığı için 6 ne yaptı?
Aşağı yuvarlandı.
Ayağa takıldı ve yuvarlandı. Hemen düştü. Sonucum 61. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.